Cem Bey, ülkemiz coğrafi konumu sebebiyle hala çok fazla göç alıyor ve bu göç hareketleri kontrolsüz şekilde yapılıyor. Ülkemize kolay şekilde vatandaşlık verilmesi ve göçmenlerin hızlı nüfus artışı nelere yol açabilir?
Ayhan Bey, öncelikle şunu söylemem lazım. Bu göç hareketinin kontrol altına alınmasıyla noktasında herhangi bir tereddüde mahallimiz yok. Biz bunu mutlaka kontrol altına almalıyız. Şimdi öncelikli olarak göç hareketinin ülkede yaratmış olduğu nüfus yoğunluğu ister istemez bir takım sıkıntıları meydana getiriyor. Bir, ülke kaynaklarının bu insanların yemesinden içmesinden tutun da kullanılması söz konusu. İlave bir talep söz konusu. Bu talep sebebiyle bir enflasyon yaşanması söz konusu. Ekonomik etkisi bu şekilde meydana geliyor. İkincisi, bunların varlıklarına biz işte vatandaşlık veriyoruz. İşte 400 bin dolara bir konut alırsa eğer vatandaşlık alıyor ve sadece kendisi de almıyor, ailesiyle birlikte alıyor. Türk pasaportu alıyor anlamına geliyor bu. Bu Türk pasaportuyla bu göçmen arkadaşım benim gidiyor vize başvurusunda bulunuyor Avrupa Birliği devletlerine. Avrupa Birliği bakıyor, Türk vatandaşı vizeyi veriyor. Adam geçiyor sınırdan öteki tarafa, diyor ki ben Budistim, dinimi gerçekleştiremiyorum diyor, iltica etmeye kalkıyor. Bu tip örneklerde belki biraz ironik bir örnek verdim ama bu örneklerdeki artış sebebiyle Avrupa Birliği'nden gerçek Türk vatandaşları vize alamaz hale geliyor. Bunlar belirli bir varlıklı kesimin göçmen olarak gelmesi neticesinde ve vatandaşlık verilmesi neticesinde bizim düşmüş olduğumuz bir gerek ekonomik gerekse idari bir uygulamadaki negatif etkiyi aktarıyorum ben size. İkinci aşamada ise geçtiğimiz haftalarda ben Bodrum, Marmaris, Fethiye gibi kıyı ilçelerimizi gezerek işte Antalya'ya geldim araçla. Birer gün kaldım böyle. Sokaklarda başıboş göçmenler var. Bakın biz başıboş kelimesini kullanmamın sebebi de şu. Bu adamlar bir evi tutmuş orada kalmıyorlar. Ya da bir otelde, bir pansiyonda kalmıyorlar. O bölgede devam eden bir inşaatı görüyor adam. Giriyor inşaatta, örtüsünü kapatıyor üstüne, orada yatıyor kalkıyor. Erkek ve tek. Bunlardaki kaslarındaki yağ oranı sıfır. Dal gibi insanlar ve yaşları da 20 ile 30 arasında. Beşerli, dörderli, altışarlı gruplar halinde geziyorlar sokaklarda. Sırtlarında çantayla. Geçen hafta Bodrum'da vatandaşımızın söylendiği, sohbet edildiği için biliyorum. Teknesine giriyorlar. Adam teknesinden çıkartamıyor dışarıya. Polis, jandarma eşliğinde falan çıkartıldığı söyleniyor. Şimdi bu tip durumlarla karşılaşıyoruz. Bunlara biz başıboş demek durumunda kalıyoruz bu insanlara. Bu konu başıboş sokak hayvanları nasıl bir olumsuz etki yaratıyorsa göçmenler de benzer şekilde bu başıboşluk sebebiyle çok ciddi anlamda az sonra asayiş problemlerinin doğmasına sebep olacak kıyı ilçelerinde.
Bakın sokak hayvanlarıyla ilgili olarak bir sürü şey örnek veriyorsunuz. Bir insanla bir hayvanı sanki benzeştirerek haksızlık ediyorum gibi gelebilir insanlara. Ama bakın popülasyon fazlalığının yaratmış olduğu sebep nedeniyle uyutulma dahil yapay bir gündemle sokak hayvanları ne kadar çok konuşuluyor ülkemizde. Bir mevzuatın düzenlenmesi noktasında ne kadar çok farklı fikirler ortaya çıkıyor. Siz farklı bir ülkenin vatandaşını getirdiniz, ülkemize soktunuz ya da müsaade etmek durumunda kaldınız değişik sebeplerden dolayı ve bunun neticesinde bu adamlar herhangi bir yerde konaklamıyorlar ve başıboş bir şekilde sokaklarda yaşar hale geldiler. Bakın az sonra bu işin sonu asayiş problemine geliyor. Bunları uyutamayız, kısırlaştıramayız. Doğru mu? Ve bunların yaratacağı şiddetle köpeğin yaratacağı şiddeti kıyaslayamayız bile. Bakın bunları hiçbir ideolojik temel üzerine söylemiyor. Bu adamların ailesi yok. Bu adamların tırnak içinde söylüyorum ahlakı yok. Pek çoğunun uyuşturucu kullandığını sokaklarda görüyoruz. Geliyor çöküyor iş yerine belki adamın. İnşaatına çöküyor. İnşaatından çıkartamıyor adam belki. Bu tip konular yaşanmaya başlanacak az sonra ülkemizde. O yüzden emniyet birimlerimize özellikle İçişleri Bakanlığı'na bir görev düşüyor. Özellikle turistik ilçelerde, kıyı bölgelerinde havanın iklimi şartları da uygun olması sebebiyle çok ciddi sayıda sokaklarda dolaşan, başıboş, tırnak içerisinde söylüyorum, dolaşan pek çok göçmen var. Bunların bir zaptı rapt altına alınması gerekiyor. Derlenip toplanması gerekiyor. Yani bir yerde iş bulur çalışır hiç itiraz etmem. Ailesi vardır hiç itiraz etmem. Bir yerde konaklar itiraz etmem. Toplumun içerisine karışır itiraz etmem. Bunlar bu şekilde yaşamıyorlar. O yüzden bu videonun konusu. Yani burada ben vatandaş olarak bir şey yapamam. Bu konuyu vatandaşa bırakırsanız vatandaş çözer ama bunun çözüm çok şiddetli olur. O yüzden devletin bu noktada artık zamanı geldiği için söylüyorum bunu. Devreye girerek bir şekilde bu sokaklarda başıboş dolaşan insanları yapılacak olan belirli merkezlere toplamaları gerekir. Oralarda kontrol altında tutması gerekir. Ne kadar süre kalacak bu insanlar buralarda? Bunların bir sınırlamasının olması gerekir. Giriş çıkışta ilçelere, illere kontrol altında tutulması gerekir. Göçmen sorunu var mıdır ülkemizde? Vardır. Çözülmesi gereken bir konudur. Konudur. Özellikle uzun zamandır ülkemizde var olan, çalışan, sosyal hayat içinde karışan göçmenlere benim hiçbir itirazım yok. Bu insanlar elbette hayatlarını devam ettirecekler. Artık bunları biz ne yaparsak, hangi politikayı uygulayarsak uygulayalım geri gönderemeyeceğiz. Bunu da kabul etmiş durumdayım. Ancak bu yapı dışındaki göçmenlerin de toplum içerisinde yer almanın emin olun sokak hayvanlarının çok daha tehlikeli bir pozisyon yaratacağını görüyor ve şaşkınlığı içerisindeyim. Yani burada devletin duruşunun olması gerekiyor, o duruşu göremiyoruz. Ben bu noktada İçişleri Bakanlığı acil göreve çağırıyorum. Türkbükü'nün sokaklarında, Gümbet'in sokaklarında, Bodrum'da, Bodrum merkezde dolaşan bir sürü başıboş göçmen var. Marmaris'te keza bir sürü dolaşan başıboş göçmen var. Fethiye'de sokaklarda dolaşan ve inşaatlarda yatan bir sürü başıboş göçmen var. Bunların toplanması gerekir. Yaz sezonun gelmesiyle birlikte bunlardan kaynaklanacak olan pek çok problem yaşanacak.
Bunu yaşanmasını engellemek için öngörüp bir şekilde bu konudaki gerekli asayiş tedbirlerinin acilen alınması gerekiyor. Bakın, Türkiye'nin en önemli konusu sokak hayvanları değil. Başı boş göçmen sorunu. Bu konuya devletin el atması ve bu insanları toplum içerisinden ayıklaması gerekiyor. Şu anda problem yaratmıyorlar, asayiş problemi yaratmıyorlar ama az sonra bunların hepsi bir asayiş problemi olarak karşımıza çıkacaklar. İçişleri Bakanlığı bu noktada göreve davet ediyor. Teşekkür ederim Ayhan Bey.